Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Yay burcu ile ilgili neler söyleyecek. Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, alması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar. Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızı seçelim. Bakalım bu hafta neler olacak. <clears throat> İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Ası. Bu haftaya bütün sorunlarınızla yüzleşerek gireceksiniz. Bundan <laughs> haberiniz olsun. Kılıçlar biliyorsunuz arkadaşlar mücadele, güçlükler ve sorunları işaret eder. Ama siz kılıç ası, yani bunlarla sorunlarınızı çözmeye başlayacaksınız ki var olan gücünüzün temsilcisidir aynı zamanda kılıç ası. Var olan, dediğim gibi var olan problemlerinizi çözeceksiniz. Bunlarla yüzleşeceksiniz. Bunun için size çok güzel fırsatlar verilecek arkadaşlar. Bu sizin için yıkıcı değil, yapıcı fırsatlar olacak. Bu yüzden bu fırsatlardan yararlanmak için elinizden gelen her şeyi yapmalısınız ve bütün yeteneklerinizi bu yönde kullanmanız gerekiyor ve bunu çevrenizdeki insanlara da yansıtın. Evet, bu insanın böyle bir sorunu var, çözüyor. Ya da bu insana işiyle ilgili bir fırsat verelim, yapacağından eminiz. Bu aşk hayatında ikinci bir şans istiyorsanız bu fırsat size verilecek ama kendinizi kanıtlamak zorundasınız arkadaşlar. Bu yüzden mantığınızı ön planda tutmalısınız. Aklınızı ön planda tutmalısınız. Duygularınızı arka plana atmanız gerekiyor ki sorunlarınızla daha iyi mücadele edesiniz. Bunu da söyleyeyim. Aynı zamanda en gergin anda bile ateşkesi sağlayan, beyaz bayrağı sallayan kişi siz olmalısınız arkadaşlar. Dediğim gibi yıkıcı değil, yapıcı olmalısınız ki var olan sorunlarınızla hem yüzleşesiniz hem de daha sağlam bir şekilde mücadele edesiniz arkadaşlar.
Ki tılsım kraliçesi zirvede olacaksınız maddi anlamda, özellikle maddi sorunlarınızı çözmekte bir adım kaldı. O adımı da kolaylıkla atacağınızdan emin olabilirsiniz. Bolluk ve bereketin içinde olacağınız bir dönem olacak arkadaşlar. Bu dönemin meyvasını yiyebilmek için biraz daha duyarlı ve biraz daha girişken olmanız lazım ki size bu konuda çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatları lütfen değerlendirin. Üretkenliğiniz özellikle maddi anlamda bol kazanç sağlayacaktır size ve bol kazanç yollarınız kesinlikle açık arkadaşlar. Yeter ki yeteneklerinizi kullanın ve üzerine gidin her şeyin. Güzel bir gelecek gerçekten sizi bekliyor. Bunu kullanmak için, bu geleceğin ilk adımlarını atmak için çok ama çok mücadele etmeniz gerekiyor. Bunu da söylemek zorundayım. Ama maddi konularda başarılı olacaksınız. Zenginlik kapıda arkadaşlar. Problemleriniz varsa parayla ilgili çözeceksiniz yay burcu arkadaşlarım. Hiç merak etmeyin. Ki İmparatoriçe kartı bolluk ve bereketin kartıdır arkadaşlar. Bakın size bir fırsat veriliyor. Daha girişken, daha olgun davranırsanız gerçekten bu fırsatlardan sonuna kadar yararlanacaksınız ve bolluk bereketin içinde olacaksınız arkadaşlar. Zaten karta baktığınızda anlıyorsunuz. Bir güç, bir savaş, bir mücadele, tahta oturan, kucağındaki büyük paraya bakan ve bolluk ve bereketin içinde olacağınız bir dönemin olduğunu söylüyor ve sonrasında bolluk ve bereketin sonuna kadar kapınızda olduğunu söyleyen, yaşayacağınızı söyleyen İmparatoriçe kartı. Daha ne diyeyim? Hayatınıza çok ama çok güçlü bir enerji doğacak arkadaşlar. Rutin düzeninizden kurtulacaksınız. Lütfen bu enerji sayesinde de hareketlenen hayatınıza ayak uydurmaya gayret göstermeniz gerekiyor. Yeni bir iş ya da iş hayatınızda yeni bir, yani süregelen işinizde yeni bir pozisyon ya da yükselmeyi temsil ediyor. Kaderi ve aşkı da temsil ediyor İmparatoriçe kartı. Aşk hayatınızda da çok güzel canlanmalar olacak. Yeter ki ilk adımı atalım arkadaşlar. Yeter ki ilk etapta duygularımız değil, mantığımız ve aklımız ön planda olsun. Gerisi zaten çorap söküğü gibi gelecektir. Verim, bolluk, bol kazanç, iç ve dış zenginlik, aşk hayatınızda zirve ki partneriniz yoksa kısa zamanda olacaktır ya da partnerinizle aranızda sorunlar varsa merak etmeyin, düzelecektir arkadaşlar. Aşk hayatınızda daha net ve berrak bir dönem olacağından da emin olabilirsiniz. Çok sevindim sizin için. Gerçekten çok sevindim.
Ama tabii değnek prensi çıkıyor ve bizi özellikle öfke konusunda uyarıyor. Eğer öfkenize yenik düşerseniz hop sil başa geri dönersiniz arkadaşlar. Bu yüzden öfkeyle kalkıp zararla oturmamanız gerekiyor. Yoksa buradaki yeşillikler, bolluk ve bereketler gördüğünüz gibi bu çöle dönüşebilir. Bu tamamen size kalmış artık arkadaşlar. Ne kadar olgun ve girişken olursanız o kadar çok kazanırsınız. Ne kadar mantığınız ön planda, aklınız ön planda olursa o kadar çok kazanırsınız. Ama bunları öfkeyle hareket edip kaybederseniz de sil başa geri dönersiniz. Belki de bir daha buraya gelemezsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Aynı zamanda hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızın ön planda olacağı bir dönem olacak. Sevdiğiniz insanlardan destek alabilirsiniz ki bu hem hoş karşılanacaktır hem de yardımı alacaksınız ve başarıya daha hızlı ulaşacaksınız arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Aşk hayatınızda da yepyeni bir sayfa açıyorsunuz. Lütfen öfkeyi hayatınızdan çıkartın. Evet, ilk 4 kartımız gerçekten bizi çok güzel sevindirdi ve uyardı. Bakalım 4 kartımız ne diyecek? Ama diğer 4 kartı seçmeden bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz ne kadar soru varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji, büyü var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen geçelim diğer 4 kartımıza. Wow. Kılıç dokuzlusu negatif kartlardandır. Gördüğünüz gibi siyahlara bürünmüş bir karttır arkadaşlar. Lütfen geceleri kabus görüp bu arkadaş gibi uyanmak istemiyorsanız lütfen duygularınızla değil aklınız ve mantığınızın ön planda olduğu bir şekilde sorunlarınızı halledin.
Bunu söyleyeyim ilk olarak. İkinci olarak da arkadaşlar özellikle yakın çevrenizde ve kendinizde sağlık sorunları varsa ötelemeyin. Önleminizi bir an önce alın. Aman bana bir şey olmaz kafasından kurtulun ya da nasıl olsa geçer çevrenizdeki insanlar için de bunun da önlemini alın arkadaşlar. Ama tatsız haberler alacağımız bir dönem olacak. Biz sorunlarımızı çözdükçe yeni sorunlar geliyor demek. Bu yüzden hızlı olalım, olgun ve girişken olalım. Emin olun bu duruma düşmeyeceğiz. Şu fala baktığımızda eğer öfke kontrolünüz haricinde bir şey olursa bu duruma düşmeyeceğiz arkadaşlar. Lütfen sil başa geri dönmeyelim. Öfkemize yenik düşmeyelim. Yani bu bunun sinyali. Yani bir şeyler hayatımızda çok güzel gidecek. Kendimizi kendi kendimize kuyu kazıyormuşuz gibi olacak. Buna çok dikkat edelim ama olumsuz haberler de alacağımızın sinyalini veriyor kılıç dokuzlusu. Bu yüzden çok dikkatli olalım. Unutmayın, yıkıcı değil yapıcı olmamız gerekiyor en gergin anda bile. Bakalım bir sonraki kartımız bize ne diyecek? Adalet kartımız. Adalet kartı arkadaşlar geçmişte ne yaptıysak bugün onun cezasını çekeceğimizi söylüyor. Geçmişte iyilik tohumları ektiysek iyilik meyvesi, kötülük tohumları ektiysek kötülük meyvesi yiyeceğiz. Aynı zamanda yarın yine karşımıza çıkacağını söylüyor. Bu yüzden bugün ekeceğiniz tohumlara çok dikkat edin. Gördüğünüz gibi bir elimizde kılıç, diğer elimizde adalet temsili terazi var. Bu da süregelen yaşantınızda ne olursa olsun adaletli ve vicdanlı kararlar vermeniz gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda mahkeme ile ilgili olaylarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Ya da beklediğiniz resmi evrak, böyle resmi dairelerden beklediğiniz kağıt ya da haberler varsa da bunları da çok kısa sürede karşılığını alacağınızı, sizin için olumlu sonuçlanacağını söylüyor. Aynı zamanda siz görmeseniz de, siz hissetmeseniz de ve bilmeseniz de şundan emin olabilirsiniz ki sizin ahınızı alanlar cezasını çekiyor arkadaşlar. Bunu da söylüyor adalet kartı bize. Ama özellikle aşk hayatımızda olsun, iş hayatımızda olsun, süregelen yaşantımızda çok ama çok şikayet etmememiz gerekiyor. Çünkü geçmişte ne yaptıysak bugün onun meyvasını yiyeceğiz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın.
Değnek kraliçesi. Gördüğünüz gibi bir elimizde değneğimiz, diğer elimizde de ayçiçeğimiz var. Önümüzde de siyah bir kedi var. Bu küçük ama etkili düşmanlarımız demek arkadaşlar. Bu siyah kedi özellikle hayatımızda çok güçlü bir enerji doğacak ve bolluk, verimlilik, yani hayatımızdaki maddi manevi zirvede olacağız. Bunu gören çevremiz bize maalesef taş koymaya çalışacak. Aynı zamanda değnek kraliçesi bize şunu söylüyor. Manevi gücünüzü sağlayamadığınızı ve eleştiriye ve beğenilmemeye açık olmadığınızı söylüyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Süregelen yaşantınızda enerjinizi hayattan zevk alacağınız olaylara çevirirseniz sizin için daha iyi olacak ve kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmanız gerektiğini söylüyor değnek kraliçesi. Kendinize güvenmeniz sayesinde de istediğiniz her şeyin üstesinden gelebilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki öfkemize yenik düşmeyelim. Gerçekten değneklerle kılıçlar birbirine benzer. İşte mücadele, güçlükler, zorluklar bunları temsil eder. Ama siz üstesinden geleceksiniz. Her ne kadar bir elinizde değneğiniz olsa da diğer elinizde de ayçiçeğiniz var. Yani bereketin ve yani mücadelenize rağmen çevrenizdeki insanlardan kat ve kat zengin olacaksınız arkadaşlar. Hem maddi hem manevi. Yeter ki dikkat edelim. Bakalım bir sonraki kartımız bize ne diyecek? Sizce ne olabilir bu kart arkadaşlar? Aklından geçiren var mı? Şöyle küçük bir düşünsün, hissetsin. Bakalım inşallah bulur. Yorum kısmına yazarsınız. Doğru mu değil mi artık dürüstçe söylemek size kalmış. Kupa sekizlisi. Wow. Bu hafta gerçi fallarınız şeye çok benziyor. Özellikle kraliçe ile kupa sekizlisi Oğlak Burcu'na, eğer partneri Oğlak Burcu olan arkadaşlarımız varsa lütfen bir şans daha verin onlara ya da isteyin, hak ediyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Dışarıda kaybettiğiniz şefkati kendi içinizde ve ailenizde bulmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bizim için burada çok ama çok önemli iki nokta var. Bir, neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize bir an önce karar vermeniz lazım. İki, hayatınızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde kesin net ilerlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın.
Şunu da söyleyeyim. Dediğim gibi özellikle partneriniz yay burcuysa ve aranız bozuksa siz adımı atın. O da size fazlasıyla adım atacaktır arkadaşlar. Aranız düzelecek. Yani ayrıldık, barışacak mıyız sorusu varsa kafanızda, Oğlak ve Yay burcu için, çiftler için konuşuyorum. Hiç merak etmeyin, aranız düzelecek. Ama ilk başta kötü <laughs> haberler alabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Dediğim gibi önemli noktayı belirleyin hayatınızdaki ve o yöne doğru hızlı bir şekilde gidin. Geri dönmek yok arkadaşlar. Her ne kadar ilk etapta istekleriniz olmasa da. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda dediğim gibi Instagram hesabından beni takip edebilir. Kafanızdaki soru işaretlerinin cevaplarını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.